Sayfamıza post ekleme ile devam etmekteyiz. Bunun için postlar kısmına geliyoruz ve sağ taraftan ilgili sayfayı seçiyoruz. 4 çeşit postumuz var. Haberler, etkinlikler, duyurular. Postlar kısmında alt sekmeler, navbarın altında bulunan gitmek istediğimiz diğer postları buraya ekliyoruz. Yeni post ekle diyoruz. Post başlığımız. Örneğin hakkımızda post ekliyoruz. İlk kez tıkladığımızda slug'ını oluşturmakta ve kaydet diyoruz. Bizim için post kısmını oluşturuyor ve bizi sayfaya yönlendiriyor.
Bu ne biliyor musun abi?
Bu kısımda biz navbar ve footer'ı eklediğimiz için ve görüntülenme seçeneğini her zaman yaptığımız için tekrar buralara navbar ve footer eklememize gerek yoktur. Post görüntüleyiciyi de sayfamıza eklediğimiz için bunlar zaten post olarak görüntülenecektir. Dolayısıyla şu kısma hakkımızda bilgilerini ekleyebiliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. İçeriği güncelle diyoruz ve kaydediyoruz. Bu kısma ilgili metni ekleyebilirsiniz. Metin dışında resim ekleyebilirsiniz. Bağlantı ekleyebilirsiniz. Tablo ekleyebilirsiniz.
Bak bu alttakiler, tamam mı? Artı parmaklarına yapıyor.
Bunların metin ayarlarını düzenleyebilirsiniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye.
Sağa sola girinti verebilirsiniz.
Yani bunu yapboz gibi düşün.
Bu araçları kullanarak dilediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz.
Mesela 6'da 1 var ya, 1, 2, 3, 4, mesela hem çocuğa saymayı öğretiyor. Hem hani bilişsel olarak mesela beyin hani yapboz yapıyor ya.
Şu anda postumuz yayında değil, beklemede.
Mesela 1, 2, 3, 4, 5 yaptığı zaman resim yan yana geliyor.
Bir kez basarak yayına alıyoruz.
Ya mesela bunu şey yapmış 2, 4, 6, 8, 3, 6, 9, 12.
Bir kez yayınladıktan sonra sürekli yayınla butonuna basmanıza gerek yoktur.
Yani böyle hem çarpmayı öğreniyor bunlar hem şey.
Ancak ilk kez yaptığınızda yayınla demeniz gerekmekte.
Mesela burada 3'ü 5'in 1'in yerine koysa bir resim bozuluyor.
İçeriği güncelle diyoruz ve kaydediyoruz.
Dil çubuklarına yapıştırıyor.
Başarılı. Gördüğünüz gibi hakkımızda postumuz oluşturuldu. Postumuzu oluşturduk.
Hadi.
Ancak sayfaya bunun linkini vermemiz gerekmekte. Ön kısımda gördüğünüz şu simge kopyala. Şu anda postumuzun linkini kopyalamış bulunduk. Şimdi sayfamıza geri dönüyoruz.
Bunları ne zaman almış?
Sayfamızın içeriğini düzenle diyoruz.
Elle boyuyorlar parmaklarla.
Eklemek istediğimiz kısma geliyoruz. Navbar çubuğunda artı butonuna basarak
Kitap ayarı duvarlarını. Evet, kitap ayarı.
hakkımızda post oluşturuyoruz. Alt menüsü var mı? Varsa evet diyoruz. Yoksa hayır diyoruz. Sayfamızın linkini yapıştırıyoruz. Ve kaydet diyoruz.
Gördüğünüz gibi şu kalem simgesiyle düzenleyebiliyoruz. İstiklal Edu.tr kısmını silmezseniz yeni bir sekme olarak açar. Eğer ki silerseniz direkt var olduğunuz sayfada postu görüntüleyebilirsiniz.
Yok. Hayatta çıkmaz.
Kaydet diyoruz.
Bir vardı.
Yayındaki içeriğe gittiğimizde gördüğünüz gibi hakkımızda postumuz oluştu. Tıkladığımızda alt menüsü yok. Bu sebeple direkt yönlendiriyor. Hakkımızda ile ilgili metne ulaşabiliyoruz.